Herkese selamlar arkadaşlar. Çelik yapılarda eksenel çekme kuvveti etkisi altında elemanların tasarımı ve hesapları ile ilgili çalışmamızı yapacağız. Çelik Yapılar Yönetmeliği bölüm yedide eksenel çekme kuvveti etkisi altında elemanların tasarımı ile ilgili bilgiler verilmektedir. Şimdi bu bilgileri başından itibaren irdeleyelim ve neleri yapmamız gerekiyor, hangi konulara değineceğiz beraber bakalım. Çekme gerilmesine maruz kalan eksenel yüklü elemanlar olarak isimlendirebiliriz arkadaşlar bu inceleyeceğimiz elemanları. Bu çekme elemanları genellikle kafes elemanlarında, alt başlıklarda veya çapraz elemanlarda ortaya çıkıyor. Askı veya sehim çubuklarında, askılarda çekme ortaya çıkıyor. Bindirmeli eklerde yine çekmeye maruz kalan ekleri görmekteyiz. Yine moment birleşimlerinde alttaki levha çekme levhası ortaya çıkıyor. Üstteki basınç, alttaki yine çekme levhası veya asılı yapılarda gördüğünüz gibi şuradaki elemanlar çekme yüküne maruz kalıyor. Üzerine yük var. Yükler burada yayılı yük olarak düşünelim. Mesnete geliyorlar ve mesnette bir çekme etkisi ortaya çıkarıyorlar. Veya çaprazlı bir yapıda yatay ötelemesi engellenmiş bir yapının çaprazlı elemanında şu çaprazda basınç etkisi ortaya çıkarken bu çaprazda çekme etkisi ortaya çıkıyor. Çekme elemanları kolon ve kirişler gibi basınç etkisinin neden olduğu yanal kararsızlığa maruz değillerdir. Bu konuyu da herhangi bir kontrol yapmaya gerek yok. Doğrudan bir etkisi olmamasına karşın yönetmeliğin madde yedi nokta yedi nokta bir birde verilen narinlik oranı dikkate alınıyor. Uzunluğun atalet yarıçapına oranı üç yüzden küçük ve eşit üç yüzden olduğu zaman narinlik kıyaslamasını yapıyoruz ve yönetmeliğin bu maddesini e, karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi hesapları ile ilgili duruma gelelim arkadaşlar. üç tür hesap durumu var, kontrol durumu var. Bu eğitimimizde iki hesap durumunu dikkate alacağız. Birincisi akma sınır durumu, ikincisi kırılma sınır durumu. Bir de bir sonraki dersimizin konu başlığı olacak olan blok kırılma sınır durumu.
Akma sınır durumunda karakteristik çekme dayanımını ve kayıpsız en kesit alanı kullanılarak yedi nokta ikideki denklemi kullanarak biz hesaplarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kırılma sınır durumunda ise yine karakteristik çekme kuvveti dayanımını, burada F U olmaya başlıyor artık. Burada akmaydı. Burada e, tamamen e, kopmadaki durum kullanıyoruz ve burada bir etkin en kesit alanına dikkate alarak hesaplarımızı yapıyoruz. Etkin alan ise arkadaşlar gerilme düzensizliği katsayısı çarpı kayıplı alan katsayısı. Bu bulonlar vesaire gibi o en kesitte herhangi bir alan kaybına uğrayan boşluklar varsa onları çıkarıp buluyoruz. Eğer bir gerilme düzensizliği durumu söz konusuysa bunu da gerilme düzensizliği katsayısıyla çarpıp etkin alanı hesaplayıp kırılma sınır durumunu irdeliyoruz arkadaşlar. Bununla beraber yine yönetmeliğimizde yük ve dayanım katsayılarına göre tasarım veya güvenlik katsayılarına göre tasarım yapacaksak her iki durum için ise farklı katsayılarımız var. Başlangıçta hangi tür bir analiz yöntemi seçtiysek o katsayıları kullanıp hesaplarımızı ona göre devam ettireceğiz. Bu dersimizin başlığında yedi iki bir ve yedi iki ikide verilen kırı, akma sınır durumu ve kırılma sınır durumunu inceleyeceğiz ve bunlarla ilgili örnekler yapacağız.
Yönetmelik.
Burada kayıpsız ve etkin net kesit alanlarını madde yedi bir ikide ve yedi bir üçte veriyor. Şimdi öncelikle şu şekil dört nokta ikiye bakalım aldığım kaynaktan. Gördüğünüz gibi bir çekme etkisine maruz kalan bir tane burada levhamız var. Levhamızda bulonlar baş birleşimi yapılması için bulonlar açılmış ve burada bir kesit zayıfı söz konusu. Gördüğümüz gibi kayıpsız alan hesabında bu alanı kullanacakken net en kesit alanında ise bu boşlukları artık çıkarmamız gerekecektir. Peki bir başka durum ise şaşırtmalı bir durum söz konusu. Yönetmelik burada da e, irdelememiz gereken bir durum söz konusu var. Kesitin A, B, D ve E'den kopacağı gibi A, B, C, D ve E'den de kopma durumu söz konusu. Burada yönetmeliğimiz arkadaşlar bize bunu nasıl hesaplayacağımız konusunda bölüm beşte bir formül veriyor. O formülü kullanarak da buradaki en kesit, kesit alanını hesaplayabiliriz. Onu bir sonraki slaytımızda göreceğiz. Peki biz bir de yönetmelik etkin alanı bulurken U çarpı gibi bir katsayı tanımlıyor. Bu gerilim düzensizliğini dikkate almak amacıyla dikkate alınan bir katsayı. Yönetmelik bunun bir formülü var. Bunu kullanacağımız gibi aynı zamanda sıkça kullanılan birleşimlerde o dikkate alan bir Tablo yedi bir hazırlanmış. Bu tablo yedi birde ilgili birleşim türüne ilgili durumu gösterecek birim düzensizlik katsayısını kullanarak direkt hesap yapmadan o tabloyu kullanabiliriz. Tablo yedi nokta biri önce kontrol edebiliriz ve oradaki değerleri veya formülü gerekiyorsa formülü de kullanabiliriz. Çünkü bazı durumlarda U'nun formülü bir eksi x üssü bölü L gibi bir ifade. Bazı durumlarda yönetmelik direkt U'nun değerini verirken bir sıfır, işte sıfır seksen gibi verirken bazı durumlarda X'in neresi olduğunu veya L'nin hangi durumda neyi alacağımız konusunda bize bilgi vermektedir. Burada müracaat edeceğimiz nokta tablo yedi nokta bir. Gördüğümüz gibi neden U'yu kullanıyoruz? Burada L kesitimiz bir plakaya bağlanmış kaynakla, kaynakla hem buradan hem arka tarafından göremediğimiz kısımdan bağlamış. Ama dikkat ederseniz şu başlık herhangi bir şekilde plakaya direkt olarak bağlı olmadığı için buradaki gerilme bilemi çok düşük olmaya başlıyor. İşte bu gerilmenin az olduğu, gerilmenin düşük olduğu nedeniyle herhangi bir kayıpsız alan olmamasına karşın kaynaklı bağlantı olduğu için direkt kayıpsız alan eşittir kayıplı alan, ama gerilme düzensizliğinden dolayı biz bu alanı bir miktarını azaltmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim arkadaşlar. Dedik ki şaşırtmalı bir şekilde bulon yerleşimi olursa o zaman nasıl bir yönetmelik, bir yöntem izleyeceğiz? Net alanı bulurken bulonlarda bu formülü kullanabiliriz. Şimdi burada A G toplam bulonun e, ilgili levhanın tamamen alanı arkadaşlar. Şöyle bir üç boyutu çizmeye çalışacağım. Şuradaki alan neyse işte kalınlık çarpı yükseklik T çarpı D olarak dikkate alabiliriz. Şimdi D E çarpı T demiş. Bu kısım şu, etkin çap çarpı kalınlık. Örnek olarak şöyle ifade edeyim. Bunu nasıl dikkate alacağız? M yirmi bulonumuz var. Bunun standart dairesel delik çapı yirmi iki milimetre. Ama yönetmelik iki milim daha yapım kusurları, şantiyedeki diğer durumlardan birleşimin kolay yapılabilmesi için artı iki milim daha açılmasını öneriyor. Burada toplamda etkin delik çapı bulonun kendi daire, standart dairesel çapı artı iki milimde daha büyük e, açılıyor delik ve toplamda yirmi dört milimetre oluşuyor. Burada baktığım zaman A, C, E kesiti altında toplamda üç tane bulon var. Hepsi yirmi ikilik açıldığını varsayalım. Burada üç tane bulonumuz var. Bu üç tane bulondan arkadaşlar dikkat ederseniz bir, iki, üç tane alan kaybolacak. Toplam çapımız yirmi dörtlük açıldı. yirmi dörtlük bir çap kaybı, kaybı söz konusu çarpı Plakanın kalınlığı, bu şekilde de bunu hesaplamış oluyoruz. Eğer şaşırtmalı bir şekilde yapılacak, buralardaki alanı da dikkate almamız gerekecek. Peki buradaki alanları nasıl hesaplayacağız? Şu kısmı yönetmelik burada S kare çarpı T bölü dört G şeklinde bir formülle hesaplayabileceğimizi bize söylüyor. S ilgili alana baktığımız zaman baktığımız yöndeki yöne dik olan alan. Eğer şuradan baksaydık aslında şurası olacaktı. Kesilen yöne dik olacak alan. Ee, diğer G de kesilen yöne paralel olan alan olarak dikkate alabiliriz. G kısmı iki bulon arasındaki pare, kesilen yöne, yani kırılmaya oluşan yöne paralel olan alan G, S ise dik olan alanı dikkate alan, alacağımız bir alan olacaktır. Her bir kaç tane var? Bir, iki tane var. İkisi de aynı olursa e, tek bir parantez içinde toplayabiliriz. S'in karesi çarpı plakanın kalınlığı bölü dört çarpı G'den buranın alanını bulabiliriz bu formülasyonda ve toplam kırılma alanını hesapladıktan sonra ilgili U ile çarpıp neyse bu U ile de çarptıktan sonra gerekli gerilme düzensizliğini dikkate almış oluyoruz ve hesaplarımıza devam edebiliriz. Akma sınır durumu ve kırılma sınır durumuna. Peki yönetmelikte örnek olarak dediğim gibi gerilme birim düzensizliği bir eksi x üssü bölü L olarak ifade ediliyor. X üssü dediğimiz birleşimin yapıldığı yere birleşim yapılan elemanın ağırlık merkezleri arasındaki mesafe. Birleşim burada yapılıyor. Ana düzlem bu noktada her iki bir plakanın. Burası da x üssü uzunluğu da birleşim yapılan malzemenin ağırlık merkezi olan arasındaki mesafe. Örnek olarak şu plakaya baktığımız zaman birleşimin I'nın ağırlık merkezi burada. E, bunun ağırlık merkezi e, burası olarak dikkate alabiliriz. Aslında yönetmelik bu gibi senaryoları da bize veriyor. Nasıl dikkate alacağımız konusunda. Onun için bunlar tablo yedi, tablo yedi nokta birden geliyor. Ama eğer tablo yedi bir içinde yoksa kendimiz hesaplayacaksak da bu şekilde hesaplayabiliriz. Peki burada L ne? L de birleşimin uzunluğu. En dış bloğun çapının merkezinden merkezine veya burada bir kaynak varsa kaynağın uzunluğu olarak dikkate alabiliriz. Ama bazı durumlarda bu birleşim uzunluğunu hesaplayacağımız değerler dikkate alınabilir. Örnek olarak şuranın tamamen eşit olduğu bir durum var veya Şurada plakamız var. Şuradaki kaynak uzun. Şuradaki kaynak kısa olabilir. Hangisini alacağız? İşte burada tablo yedi nokta birde bakacağız. Yoksa ona göre kendimiz irdelememizi yapıp devam edeceğiz. Şimdi örnek sorularla devam edelim ve net enkesit alanlarını hesaplamaya çalışalım. Örnek şu sorudan başlamak istiyorum. bir L yüz yirmi yedi çarpı yüz yirmi yedi çarpı onluk bir L plakamız var. Bu ebatlarda net enkesit alanını hesaplamamızı istiyor arkadaşlar. Net enkesit alanımız neydi? A net enkesit alan eşittir birim gerilme düzensizlik katsayımız çarpı kayıplı alan. Kayıplı alanı bulacağız. Birim düzensizlik katsayımızı çarpıp hesabı etkin olan alanımızı dikkate alacağız. Şimdi şunu biraz da en kesitten baktığımız vakit şöyle bir durum göreceğiz. Şu bizim plakamız arkadaşlar. Bu plakamıza şöyle bir L plaka bulonlarla bağlanmış. Bu L plakanın alanı arkadaşlar, kayıpsız alanı iki nokta üç yüz elli beş milimetre kare. X üssü, yani plakanın şu L'nin ağırlık merkezinden şöyle rengini değiştireyim. L'nin ağırlık merkezi burada. Birleşim düzlemine olan uzaklık burada arkadaşlar. Bu ikisinin arasındaki mesafe X üssü olarak hesaplayabiliriz. Şimdi tablo yedi nokta bire baktığım zaman öncelikle formülü uygulamadan önce kuvvet doğrultusunda, aynen kuvvet doğrultusunda bir sırada dört veya daha fazla bulon birleşimlerinde gerilme düzensiz katsayısı sıfır nokta seksen alabiliriz. Peki biz hesap yapalım, ne bulacağız? U eşittir birim düzensizlik katsayımız bir eksi x üssü bölü L. bir eksi x üssü değerimiz, bu aslında ağırlık merkezi de profil tablolarından bunu rahatça bulabiliriz. otuz dört nokta sekiz milimetre. Bu değerlerin ikisini profil tablolarından elde ediyoruz. bir eksi x üssü otuz dört nokta sekiz. L ne? Birleşimin uzunluğu. Birleşimin uzunluğumuz en dıştaki bulon merkezlerinin arasındaki mesafe üç çarpı yetmiş altı milimetre. Bu hesabı yaptığımız vakit elde edeceğimiz sonuç sıfır nokta sekiz yüz kırk yedi elde ediyoruz arkadaşlar. Tablo sıfır nokta seksen olarak vermiş. Herhangi bir değer ikisini de alıp sekiz yüz kırk yedi veya bunu kullanıp hesaplarımızı devam ettirebiliriz. U'yu burada arkadaşlar sıfır nokta sekiz yüz kırk yedi buluyoruz. Peki kayıpsız alan ne arkadaşlar? Şimdi onu bulmaya çalışalım. Kayıpsız alan, burada kırılma durumu dikkate aldığımız zaman şurada bir tane kırılma tipi dikkate alacağız. Şaşırtma durumu olmadığı için bunu dikkate alabiliriz.
Peki A net ne oluyor arkadaşlar? Toplam alanım iki virgül üç yüz elli beş milimetre kare eksi bir tane bulon çapı çıkarmam yeterli. M yirmi bulonum var. Bunun standart dairesel yarıçapı artı yirmi artı ikiden yirmi ikidir. Artı iki milimde yönetmenin bize önerdiği şekliyle daha büyük açılır e, bulon delikleri, toplamda yirmi dört milimetrelik bir bulon çapımız var. yirmi dört metre, milimetre çarpacağız. Artı on milimde L'nin e, kalınlığı var arkadaşlar. Eşittir dediğimiz vakit net en kesit alanımız iki bin üç yüz elli beş, şuraya nokta koydum, koymamız, e, virgül koydum, iki bin üç yüz elli beş olacak arkadaşlar. iki bin üç yüz elli beş eksi yirmi dört çarpı ondan toplamda iki bin yüz on beş milimetre karelik bir net en kesitimiz var. Hesabı etkin alanımız ise sıfır nokta sekiz yüz kırk yedi çarpı iki bin yüz on beş dediğimiz vakit bin yedi yüz doksan bir nokta dört milimetre karelik bir hesabı etkin alanımız var. Artık hesaplarda bu alanı kullanmış olacağız. Şimdi sıra bu sorumuzu çözmeye gelelim. Hesabı etkin alanı bulacağız. Kaynakla yapılmış, üç tarafı kaynaklarla çevrilmiş hesabı etkin alan nedir arkadaşlar? İlgili eksene çekme altında kullanacağımız hesabı etkin alanı bulalım. Tabi burada kayıplı bir alan söz konusu olmadığı için kayıplı alan direkt kayıpsız alana eşit olacak. Bizim kayıp profilin alanı yine aynı bununla benzer olduğu için iki bin üç yüz elli beş milimetre kare. <clears throat> Şimdi gelelim gerilim düzensizliğini bulmaya. Gerilim düzensizliği bulduğumuz vakit bir eksi x üssü bölü L. bir eksi x üssü dediğimiz yine aynı bu şekilde bir bağlantı sorusu. Bu sefer bunda bulon değil, kaynaklar var. Kaynağımıza baktığımız zaman arkadaşlar birleşim merkezi ile kesitin ağırlık merkezi arasındaki mesafe x üssü, o da otuz dört nokta sekiz milimetre bölü L. Şimdi burada iki tane birleşimin uzunluğu var. yüz elli iki var, yüz iki var. E tabi güvenli tarafta kalmak için yüz ikiyi alıp devam ediyoruz. Hesabı yaptığımızda gerilim düzensizliği katsayımız sıfır nokta altı yüz elli sekiz çıkıyor arkadaşlar. Etkin alanımız ise U çarpı A netten sıfır nokta altı yüz elli sekiz çarpı iki bin üç yüz elli beş eşittir bin beş yüz elli bir nokta elli üç milimetre kare elde ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çekme, eksenel çekme altında bulunan kesitlerin gerilim düzensizliği durumunun olması, şaşırtmalı bulonların olması veya bulonu bağlantılarda hesabı etkin alanı bu şekilde örnek sorularda gördüğünüz gibi bulabiliyoruz.
Veya standart birleşim bizim e, tablo yedi birde varsa orada ne öneriyorsa onu da dikkate alıp devam edebiliriz. Bu eğitimimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde blok kırılma sınır durumuna bakacağız ve örnek sorularla devam edeceğiz. Bu arada diğer videomuz gelene kadar web sitemizde bulunan performansa dayalı tasarım ve deprem yükü hesabı yöntemlerini izleyebilir veya bu konularda verdiğimiz eğitimler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. İster w w w nokta sarsma masası nokta com üzerinden formu doldurup eğitimler kısmından veya kare kodu okutarak da ilgili forma ulaşıp bizlerle temasa geçebilirsiniz. Bu konularda sizlere eğitim veriyoruz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.